Ne oldu? Sen niye indin?
Şöyle izah edeyim. Savaş Bey beni arabadan atacaktı. Ben kendi rızamla ineyim dedim. Konuşacak mısın Aylin'le?
Hayır tabii ki. Kızın karşısına çıkmaya yüzün mü var?
Doğru. Ne yapıyoruz?
Bir şeyler içmeye gidelim mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Son zamanlarda duyduğum en güzel teklifti. Gerçekten. Hadi yürü. Bu nedir ya? Bir günümüzde normal geçsin arkadaş.
Değil mi?
Şöyle sinemaya gidelim, tiyatroya gidelim, dans edelim.
Merak etme. Her şey yoluna girecek. Savaş abisinin peşini bıraktı. Gücünü geri kazanmak için şifacıyı arıyor. Sanırım izini buldu bile.
Güzel. Söylenti iyice yayılmış. Hepsi teker teker şimdi vadinin yolunu tutmuştur. Mutlaka şifacı da aralarındadır. Gelen çocuklara vadiye hoş geldin partisi mi düzenlesek? Böyle gençlerin hayır diyemeyeceği türden.
Tamam. Ne zaman olsun?
Yarın. Hepsiyle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Ama şifacı için özel bir karşılama töreni yapalım.
Anladım. Yalnız bu arada Zeynep'i yetimhaneden çıkarmak için yardımına ihtiyacım var.
Ah, yemin ediyorum dünya varmış be. İnsana döndük kızım ya. Ne ya böyle sürekli orman, orman, orman. Bir şey söyleyeyim mi? Ayı oldum ben Meltem ya. Postum çıktı bayağı ya, baksana.
Ne? Ne var?
Yok bir şey. Ya aslında var bir şey. Çok güzel gülüyorsun. Savaş yüzünden suratını asmasan keşke.
Ne yapayım? Elimde değil.
Ya ben bir şey merak ediyorum. Şimdi insan mutlu olmak için aşık oluyor değil mi? Ya acı çekmek için aşık olmazsın ya da ne bileyim ağlamak için falan aşık olmazsın. Ya illa ağlamak istiyorsan soğan doğrayabilirsin. Ya da ne bileyim gözüne parmağını falan sokabilirsin, etkilidir diye düşünüyorum. Sprey falan sıkabilirsin böyle göz bölgelerine doğru. Ama yani hani bunun için aşık olmazsın değil mi ağlamak için?
Bana söyleyene bak. Çağla için ağladığın günleri unuttun herhalde.
Çağla. Çağla. Çağla kimdi ya?
Alo? Esra Hoca? Parti mi? Ne zaman, nerede?
İşte bu ya. Görün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Çok teşekkürler.
Tamam tamam merak etme. Biz Levent'le hallederiz. Biz de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.